Şimdi baktığımız web sitesi coinkolik nokta com. Altcoin piyasası Bitcoin'den ayrışıyor. Rally'e hazırlık demiş Yağız İş Bırakmaz'ın yazısında. Ethereum'un güçlenmesiyle birlikte altcoin piyasasının Bitcoin'den ayrışması yatırımcıları sevindirdi demiş. Ethereum'un güçlenmesiyle birlikte son dönemde B T C'deki yüksek volatiliteye rağmen başlıca altcoin'lerin performansı B T C'ye kıyasla daha istikrarlı bir seyir izliyor. Bitcoin geçtiğimiz günlerde ulaştığı yüz dört bin dolarlık rekor seviyeden yüzde beşin üzerinde bir düşüşle yüz bin doların altına gerilerken Ethereum ve Solana gibi önde gelen altcoin'ler yalnızca yüzde bir civarında düşüşler yaşadı diyor ve bir, e, Coinmetrics Bitwise Europe'dan bir görsel paylaşılmış. Alt, alt season, altcoin'lerin sezon endeksini ifade eden bir görsel. Görselin detaylarına e, inilmiş mi bakalım. Altcoin Bitcoin korelasyonu zayıflıyor. Bitwise Avrupa Araştırma Başkanı Andre Dragoş, Kasım başındaki A B D seçimlerinden bu yana altcoin'lerin B T C'ye karşı üstün performans sergilediğini belirtti. Alt season endeksimize göre takip ettiğimiz altcoin'lerin yüzde seksen beşi son otuz günde Bitcoin'i geride bıraktı diyen Dragoş, altcoin yatırımlarını daha yatırımcılarını daha da heyecanlandırdı <clears throat> diyor. B T C'de volatilite artabilir diye de bir alt başlığımız var. Ee, yirmi dört saat içinde doksan iki bin dolara düştüğüne değinilmiş ve şu an için ise doksan dokuz bin üç yüz dolarlardan işlem görüyor ee, Bitcoin dolar takası. Ee, detaylar için coinkolik nokta com'a bakabilirsiniz.